19 Mart 2025.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Ekrem Efendi.
Bu ülkede bugün de çok enteresan bir olay yaşadık tabii.
Hırsızlığı yapan CHP'li, hırsızlığı görenler de CHP'li.
Biz hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'na yarar.
Ekrem İmamoğlu için
7 yıl 4 aya kadar hapis cezasına çarptırılması istendi.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum.
Tarihler 2024 yılının son aylarını gösterirken Türkiye'de erken seçim tartışmaları hız kazanmaya başlamıştı.
Sandığı bekliyoruz, erken seçim istiyoruz. Erken seçim istiyoruz.
Türkiye gibi şahlanması gayet kolay, dinamik bir ülkeyi yönetemez hale geldiler.
2025 yılı içerisinde bir erken seçim yapılmasını tartışabilmeliyiz, konuşabilmeliyiz.
Resmi bir açıklama olmasa da her şey sanki seçim öncesi bir hava yaratıyor gibiydi. Sokaklarda, kafelerde herkes bir şekilde seçimden bahsediyordu. Yani bunu hissetmek çok kolaydı aslında.
İmamoğlu efendim.
Bir şey söyleyeceğim ya, konuşmayalım en iyisi.
İmamoğlu ile Erdoğan'ı yan yana getirmek de ne İmamoğlu'su ya?
Değişim şart. Değişim istiyoruz artık.
İşte tam da o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel'den önemli bir açıklama geldi. Kendisi Cumhurbaşkanı adaylarını ön seçimle belirleyeceklerini duyurdu.
Ön seçim süreciyle ilgili nihai kararı vermiş durumdayız.
Ve Cumhurbaşkanı adayımızı gel seç tarihe geç diye bir slogan attı ortaya.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin gel seç, tarihe geç sloganıyla düzenlenen Cumhurbaşkanlığı ön seçim toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
CHP'de tam bir seçim havası yaratılmıştı diyebiliriz. Ama bu süreçte en dikkat çeken isimlerden biri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ydu. İki dönem üst üste İstanbul Belediye seçimlerinde yakaladığı başarı hem parti içinde hem de İstanbul halkı tarafından onu ön plana atmaktaydı. Bu başarının farkındalığıyla 21 Şubat 2025'te Cumhurbaşkanlığı adaylık başvurusu yapan İmamoğlu'nun ilginç açıklaması yeni bir başlangıç diyerek bu süreci başlatmasıydı. 21 Şubat 2025 tarihinde İmamoğlu 115 milletvekilinin imzasıyla başvuruyu resmi olarak yaptı ve avukatıyla birlikte bunu duyurdu. İmamoğlu'nun adaylığı her ne kadar bir kesim tarafından desteklenmiş olsa da iktidarı desteklemeyip değişim isteyen ancak bu değişimin İmamoğlu ile olmaması gerektiğini savunan hafife alınmayacak bir kitle vardı.
Onun için ön seçimden çok korktu. Korkacak, korksunlar.
Sahte diploma soruşturmasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi.
18 Mart 2025 tarihinde hem İmamoğlu hem de halk beklenmedik bir olayla karşılaştı. Ekrem İmamoğlu'nun tarihinde mezun olduğu İstanbul Üniversitesi diploması iptal edilmişti. Gerekçe olarak Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne uygunsuz yatay geçiş yapmış olması iddia ediliyordu. Ancak şöyle bir durum vardı. Diplomayı üniversitenin iptal etme hakkı yoktu. Yalnızca fakülte iptal edebilirdi. Yani biraz daha detaylı bakarsak İstanbul Üniversitesi resmi sitesinden 1990'da İşletme Fakültesi İngilizce programına geçiş yapan 28 kişinin mezuniyet ve diplomalarını yokluk ve açık hata gerekçeleriyle iptal edildiğini duyurdu. Aynı programa kayıt yapan diğer 10 kişinin ise kayıtlarını sildirdiği, yine de yatay geçişlerinin iptal edildiği açıklandı. İşte tam da bu olaylar halk tarafından tartışılırken İmamoğlu'nun tutuklanması sosyal medyada büyük bir yankı uyandırdı.
Başkanım, her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Bunlar geçecek.
Türkiye'nin en çok konuşulan gündem maddelerinden biri haline gelen bu gelişme pek çok kişi tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Birçok insan hem yerel hem de ulusal düzeydeki politik ortamı ve İmamoğlu'nun siyasi kariyerini tartışmaya başladı.
Sonra gelen bütün bilgileri burada elimizden geldiğince hızlı bir şekilde size iletmeye çalışacağız. Ekrem İmamoğlu bu sabah itibariyle şu an gözaltına alınıyor. Ekrem İmamoğlu
Bu olay sosyal medya platformlarında adeta bir yorum ve paylaşımlar seline dönüştü. İmamoğlu sabah X hesabı üzerinden paylaştığı video ile hakkında gözaltı kararı verildiğini ve erken saatte gözaltına alındığını açıkladı. Yani bu olayda sadece İmamoğlu değil, onunla beraber İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Murat Ongun, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve şarkıcı Ercan Saatçi de bulunduğu 87 şüpheli gözaltına alındı.
Maalesef bugün hoş bir güne, iyi bir güne, barış içinde, sağlık içinde bir güne uyanmayı çok isterdik. Ama
Muhalefet tarafı gerek diploma meselesinde gerekse yolsuzluk, hırsızlık meselesinde yargının ortaya koyduğu iddialara asla cevap vermiyorlar, veremiyorlar.
Ayrıca sosyal medyada provokatif paylaşımlar nedeniyle 37 kişi daha gözaltına alındı. Olaylar sürerken Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, bu operasyonlar Türkiye'nin imajına zarar veriyor diyerek açıklamalarda bulundu. Açıklamasının devamında Ekrem Başkan'ın başına bir şey gelmişken adaylık konuşmak yanlış olur. Adaylık konusunu tümüyle kapattım. Önceliğimiz Ekrem Bey'in aklanmasıdır diyerek Ekrem İmamoğlu'na olan desteğini ifade etti. Soruşturma haberlerinin ardı arkası kesilmezken İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından İstanbul Valiliği, İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önünde güvenlik önlemleri alarak çok sayıda TOMA ve polis ekibi sevk etti. İmamoğlu saatler süren ifade alma işlemleri için Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Birçok ilde ise vatandaşlar sokaklara dökülerek İmamoğlu'na destek için yürüyüşler düzenlemeye başladı.
Başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere büyük şehirlerde 4 gün süreyle gösteri ve eylem yasağı getirildi ve bu illerin meydanlarına barikatlar kuruldu. Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde ifadesi alınan İmamoğlu'nun bir notu paylaşıldı. Notta yapılan kumpaslara, tuzaklara, yalanlara, kul hakkı yiyenlere ve halkın iradesini çalanlara gerekli cevabı milletimiz verecektir. Önce Allah'a sonra milletimize emanetim yazıyordu. CHP milletvekilleri de bu olaya destek amacıyla ellerinde Türk bayraklarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden CHP Genel Merkezi'ne yürüdü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yargının başlattığı soruşturma ve davaları Sayın Cumhurbaşkanımızla ilişkilendirmek en hafif tabiriyle hadsizliktir. Yargının bağımsızlığına güvenmeliyiz diyerek yargı bağımsızlığına olan vurgusunu yaptı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise İmamoğlu'nun arkasında olduklarını ve süreci yakından takip ettiklerini açıkladı.
Bu akşam 20.30'da hep birlikte buradayız. 20.30'da buradan hem dayanışmamızı, hem direncimizi, hem mücadelemizi göstereceğiz. Dosta güven, dost olmayana kaygı vereceğiz hep beraber.
Olayların en kızıştığı yerse İstanbul'daki Saraçhane Meydanı'ydı ve orası adeta bir miting alanına dönüşmüştü. Sokağa çıkamayan vatandaşlarsa evlerinden tencere ve tavalarla protesto yaptı. Üniversite öğrencileri de sessiz kalmadı ve birçok üniversitede protestolar düzenlendi. İstanbul Üniversitesi, ODTÜ, Hacettepe, Ege ve Akdeniz Üniversitesi başta olmak üzere birçok üniversitede öğrenciler polisle karşı karşıya geldi. Olaylar gittikçe çok daha kötü bir hal almaya başladı. X platformunda yapılan paylaşımlar ve açıklamalar tepkilerin büyümesine neden oldu. İfadesi alınan İmamoğlu'nun Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü polislerine yaklaşık 3 saat 40 dakika boyunca 121 sayfalık bir ifade verdiği öğrenildi. Polis İmamoğlu'na suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve yönetmek, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, irtikap ve nitelikli dolandırıcılık gibi suçlar kapsamında sorular yöneltti. Cumhuriyet Halk Partisi ise tüm avukatlarını Çağlayan Adliyesi'ne davet etti. Bu olayların üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan şöyle bir açıklama geldi.
Genel başkan dahil ana muhalefet partisi yöneticileri maalesef çok büyük bir şuursuzluk örneği sergilemiştir. Yolsuzluk, soygun, irtikap, iltimas, rüşvet iddialarına cevap vermek yerine
İmamoğlu'nun mahkeme süreci devam ederken onu desteklemeye gelen çok farklı bir isim vardı. Bu kişi Muharrem İnce'ydi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce otobüsün üstüne çıkarak konuşmaya başladı.
Ben Cumhuriyet'in
Öğretmeni olarak buradayım. Demokratik hakkınızı sonuna kadar kullanın. Direnin, yürüyün, slogan atın, şarkı söyleyin, protesto edin. Maskeye gerek yok. Sizin yüzünüz kara değil ki. Yüzü kara olanlar maske taksın. Sizin yüzünüz ak. Sizin yüzünüz ak. Hepimiz, biz bükülmeyen bileğiz. Biz hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz.
Saraçhane Meydanı'nda konuşan İnce, İmamoğlu'na tam desteğini ilan etmiş oldu. İmamoğlu'nun mahkemesi o gece sabaha kadar sürdü. RTÜK gece saatlerinde yayın yasağı getirdi ve yasağı ihlal eden yayın kuruluşlarının lisanslarını iptal edeceğini duyurdu. Ali Mahir Başarır, RTÜK'ün yayın yasağını eleştirerek açıklamalarda bulundu.
Türkiye bunu hak etmiyor. Çin televizyonu burada canlı yayın yapıyor ama Halk TV yapamıyor. Sözcü TV yapamıyor. Tele1 yapamıyor. RTÜK, suç işliyorsun. Büyük bir suç işliyorsun.
Çağlayan Adliyesi'nde olaylar büyüdü. İçeriye girmek isteyen CHP avukatları polis barikatlarıyla karşılaştı. Mahkemelerden nihai karar 23 Mart 2025 sabah saatlerinde çıktı. İmamoğlu terör suçlamalarından serbest bırakıldı ancak yolsuzluk suçundan tutuklandı. Böylelikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanması durumu ortadan kalktı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçim süreci sabah 8'de başladı ve bu sandıklara parti üyeleri ve halk davet edildi. Sandık başında uzun kuyruklar oluştu. İmamoğlu öğleden sonra Silivri cezaevine gönderildi.
Adalet Sarayı'ndaydı. Gözaltındaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önce savcıya ifade verdi, sonra da mahkemede kendini savundu. İmamoğlu yolsuzluk suçlamasıyla tutuklanırken terör soruşturması kapsamında ise serbest bırakıldı.
Ancak Şişli Belediye Başkanı yerine kayyum atandı. İçişleri Bakanlığı açıklamasında Şahan'ın yerine Şişli Kaymakamı Cevdet Ertürkmen görevlendirildiği duyuruldu. Saatler geceye doğru ilerlerken Cumhuriyet Halk Partisi yolumuz uzun, heyecanımız yüksek şeklinde bir paylaşımda bulundu. Bu paylaşımda CHP, Ekrem İmamoğlu'nun resmen Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ettiğini duyurdu.